Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma değerli takipçilerim, bacılarım. İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilikler, sağlıklar versin. Dert verip derman aratmasın. Bizleri sorarsanız arkadaşlar, bugün zepselerimiz soğuk aldı. Ee, benim kardeşim oradakiler vardı işte. Daha kapının önünde yani örttüydüm, hiç varmadım başına. Anca da ecicik toparladım. Ayşe de görüyordu az az, yavaş yavaş. Bükülme yasak daha bir iki gün. Onda domates toplamaya geldim arkadaşlar. Domateslerim soğuk almış. Bak böyle hepsi açıkta kalmış. Yarın da dölünü alır. Bugün kendini alır. Yarın da şöyle şeylerini alır. Döllerini. Şöyle. Götürelim azıcık. Olgunlarını salça basarız. Kuğularını da sererik bundan gilli kızardıkça yerik takipçilerim. Ne öreceğim? Biberlerimizi ne mi almış şuna? Bugün evin önünde aldı herhal. Orayı azıcık örttüydüm. Pek almadıysa da almıştır şöyle. Yine. Aynı vermişler.
Bu ne ya?
Ha?
Bari.
Onda hastalık oluşmuş. Kırılıyorsa kırıver. Kul gibi.
Hı?
Hastalık oluşmuş kul gibi.
Soğucu değil lan aynı.
He, öyle olur o. Turp var mı?
Var var. Mutlu da. E sulanacak bu çıkmaz zaten. Baksana lan.
Hani? Hı.
Al.
Şurada turp ektiydi vat.
Al şunu al.
Öyle beş altı bitmiş. Birazını yediler. Biz de götürdük bir iki kere. İki üç ondan sonra da kaldı. Onun elmaları hep dökülmüş. Kurtlandı, bir yıl bakamadı, ilaçlamayamadı. Şurada da havucu neyim var. Şurada da iki kok yürek var ya, firiye var mı bilmiyorum. Götürelim de asalım onu da da. Firiye varsa şunların.
Ne dedim?
Şurada da diyorum iki kok var ya, firiye var mı bilmiyorum diyor. Şöyle bir topladım. Kovalarını da yolalım da götürelim de iniyamiz yesin. Takipçilerim.
Bunu böylece götürelim asalım dursun ya.
He, şöyle yolalım. Bir ekilecek, bir temizlenecek arkadaşlar.
Kokundan yoluyorum.
Böyle bizim işler. Kullan domateslerini yolalım da öyle. Dökülür domatesler.
Domates, domatesiyle as dursun da öyle aslan.
Şöyle döllülerinden yol koklu. Çok olanlardan Firiye. Firiye çok olanlardan yol da öyle onlardan asalım. Çilerim. Tamam biz topladık. Şimdi de çilem gelin topluyor. Azıcık da o çalışsın gayrı. Gel Azra gidelim gel. Bir havuç oldum onda çamurluyu yemedim. Küçücük çıktı o da. Şöyle.
Sarı mı kara mı?
İkisinden de var herhal. Karışık. Ben kara şiirliden yoldum. Kara. Of abo. Kabağını hem almışsınız.
Hmm, geçen hafta çilem aldım.
Of abo yoruldum valla. Bir iş görmeden yoruluyor. Ha. Herkes bir telefon. Tık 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 tık.
Bacım da aman gelmemiz de diyor. Kiminle konuşuyor dedi. Ben de açtı tonunu diyor.
Abo. Aşık dolarıymış. Of. Ramazan ne oluyor? Ayağım da battı.
Oturuyor. Ramazan da oturuyor abisiyle konuşuyor. Şey var da.
Of. Bu, görüyorsunuz gelini. Şeye dönmüş arkadaşlar.
Şiş şiş. Haplar şişiriyor.
Şişmanlamış iyice. Neler şişiriyor?
Haplar.
Azıcık dikkat et yemeğine.
Ne yemesi kız? Haplar şişiriyor. Böbrek hapları.
Ha. Ne dedi kontrolde?
Ben ömrümde bu kadar şişmanlamadım.
Güzel şişmanlamışsın işte baksana.
Vallahi şiş. Ben kaç senedir hiç böyle kendimi görmediydim.
Of. What? He benimki. Aşağıya aledik ya biz şeyin için.
Sen azıcık da kendi gözünden bas. Bak hele bir.
He kolunda şeyini düşürmüşsün arkadaşlar da göz yadın diyor. Gelin hemen görümceyle yarışacak işte görüyorsunuz. Ay yoruldum git aman daha iyi varacağım bir kamyon iş. Hiç bitmiyor vallahi hiç.
Ne bileyim.
Biz yüz bire geldik arkadaşlar.
Hmm, aynı gidiyor.
Bunlara bak hep çiçek. Onlar ne kız? Çiçek mi alacağımsın? Vallahi para çok getirmedim. Para getirmedim fazla. Ee, üç çay aldım. Üç çaylık getirmişsin tek.
Kızım ne alıyorsun? Bana şey lazım, ceviz lazım.
Ceviz alıyorum, sana da alayım gel.
Bana al.
Gel sana fıstık alayım.
Doktor ceviz dedi. Zaten biz aldık hep. İki üç ben aldım, iki üç. He. Bakayım çaylarınıza. Sen ne aldın? Abo, arkadaşlar hep doldurdu bunlar.
Biz zengin adamız.
Vallahi zenginsiniz maşallah.
Arkadaşlar hepsi bizim değil, bazıları da sipariş.
Biz de parayı hep bizim değil ki.
Vallahi bir de sipariş aldık daha komşulardan.
Komşulara da aldık.
Komşular gelmeye yerinde bizi aldırttı.
Ya.
Peynirler de var mı?
Ya alacağım diyor söyle.
He, böyle kahvaltılık yağ alacak.
Seni de kaçırmışlar.
Oo, nasıl alalım da yiyelim ya Rabbi.
Hani kahvaltı alacağım.
Hı, kahvaltılık yağ burada söyle. yirmi iki buçuk.
Çaydan götürdüler ki iyi ki gelmiş.
Biz de bu kadar aldık hepimizinki arkadaşlar. İkişer üçer aldık. Arkadaşlar şimdi de mantara geçtik. Bizim bu önde dolaşıyor zaten.
Hmm, bir ben. Çek kız çek.
Sevda yengeme mantar.
Ay nasıl güzelmiş. Başka yok mu?
Şöyle arkadaşlar. Şunlar şu ne Sevda yenge?
Önemli bakalım.
Şu. Gel hele şunlar.
O da suat mantarı mı?
Bak hele ona. Mantar mı? Ha, al onları da.
Pişirim olsun.
Bak yine Sevda yengeme bulduk arkadaşlar mantar. Bu bir domates topladık geldik. Bir yüz bire gittik.
Domates topladın mı?
Topladım bir ıcık. Icık astı kaç olursa durursa.
Ne olacak kız çıkmayın.
Çıkmadı mı? Dinak neyme? Aldın mı? Heh. Şöyle herkes dağıldı arkadaşlar mantara. Da yok. Yağmur kar olmayınca mantar olur mu? Buldun mu? Ayşe buldun mu? Dur bakayım geliyorum. Küçük mü?
Başka yok mu?
Kollemişler mi? Buldun mu?
Yok ya.
Yok be, üstünde hep kar var.
Fırlama değil de. Fırlama ince.
Bazısı küçük diye örterler üstünü görmesinler diye.
Üstünü kapatmışlar. Cebimden de telefon derler, pil bir avı.
Ha, pil aldın.
He. Alman çay vermediler.
Çay, çay on T L alışveriş üstüne ya.
Her vermediler.
Ha, şey, bulaşık deterjanı indirimdeydi. on T L alışveriş üstüne o. Bizim mesela üç dört biz ne kadar alırsak alabilirdik. Ama para.
Sevda yengem kalelerden ne gidiyor arkadaşlar?
Aleden üç ay o.
Az önce düşüyordum ben.
Ya bir uçar haşene.
Vallahi az önce düşüyordum zaten.
İsmet Kariyat'ın basralığına gittiydik. Sevdaların hayatından bir düştü bacım. Hum diye adam.
Kimin hayatından?
Sevda günü.
Ha, gül.
Ayhan'la basralığına gitti.
He gördüm, biz talaş dolduruyorduk.
Bizim talaş niye gelmedi ki? Ürkmedim.
Bir, demiş demiş, vermiş parasını. Vermiş parasını da getirirler. Demek ki birikmedi daha.
Ee, İsmet de gidiyor.
He.
İsmet bir kumuledi kız. Demek ki bir çabuk kalktı kız. O hendek gibi yer var ya.
He.
Oraya düz bellemiş, bası girmiş.
Çukura.
Ayağına kırılmasın.
Bak hele mantarlar varmış da yağmurdan kurur gibi olmuşlar ya değerleri.
Hmm. Yağmur diyor.
Yağmur yağsa büyür de yağmur yağmadığından büyümemiş.
Ee, çıkar da kurumuş gibi aynı. Fatih koku yere buldu.
Şimdi vat bulmuş şöyle iki de. Aslında ben de onu pişireyim esnaf dur.
Ayhan da bulmuş ya. Hı, bir daha buldum.
Aman Sevdan ya iki tane orada, iki tane.
Malım malım malım.
Allah ben nasıl gördüm hemen.
Sen ne mi buldun?
Allah nasıl iyiymiş Sevda yenge onlar.
Şöyle, hani o? Ha, o.
O küçük, ben kocaman buldum.
Bakayım.
Teyze.
Yatak yatak.
En güzel.
Gel şunu da al. Allah bir pişirim mantarı bulduk Sevda yenge, sana mantarı bulduk biz vallahi.
Bir pişirme oldu sabahına. Pişireceğin yetmiyor.
Sabahlar.
Allah.
Kayana çıkar.
Bu ne?
O da mantar.
Mantar çıkmış tam arasından.
Ee, mantarlar çuvattık.
Ay, göreceğim yok.
Kalenin içinden, kayanın içinden.
Allah buldum Sevda yenge. Nasibin varmış vallahi.
Vallahi. Bilek nasıl bulmuyormuş ya şey.
Anne şunları da süpürürüm.
İliyen de sarı. Sarı olmasa alırdım da.
Ama bir sıcak bir terane kana bırakmadı.
Aa, buralarda da var.
Onlar sıcak.
Sökmeye çalışmışlar bunu.
Yok mu?
Siyah getirsin de al.
Ne?
Saklasa da saklanmış. Seni kapsınlar.
Atar o hemen geldi mi. Vallahi Sevda yenge bir pişirim bulduk.
Avze!
Bir sürü bulduk. Yeter kız ona. Bir sürü oldu.
Aha bol bol bir
Beklesene.
Of. Of salon daraldı yine. O ne kız?
Nasıl bir ağlar kendini kızlar.
Kız bu Hafize'nin işleri böyle arkadaşlar.